Fenerbahçe'de Sadettin Saran'ın adli kontrol şartıyla serbest kalmasının ardından kongre tartışmaları yeniden gündeme geldi. İddiaya göre Saran, yönetim kurulu ve ailesiyle yaptığı kritik toplantı sonrası seçim kararı aldı. Başkanın yeniden aday olup olmayacağı ise üyelerden gelecek desteğe göre netleşecek. Fenerbahçe'de Sadettin Saran'ın gözaltına alındıktan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakılması, camiada seçim tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Yaşanan gelişmenin ardından Sarı Lacivertli kulüpte olağanüstü genel kurul ihtimali yeniden yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Sadettin Saran'ın süreçle ilgili hem yönetim kurulu üyeleri hem de ailesiyle bir araya geldiği belirtildi. Yapılan toplantının ana gündem maddesinin kulübün geleceği ve olası kongre kararı olduğu aktarıldı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre gerçekleştirilen görüşmelerin ardından Fenerbahçe'nin kongreye gitmesi yönünde karar alındı. Bu hamlenin kulüp içindeki belirsizliği sona erdirmek ve üyelerin iradesini net biçimde ortaya koymak amacı taşıdığı ifade edildi. Sadettin Saran'ın yeniden aday olup olmayacağı konusunda ise kesin bir kararın henüz netleşmediği vurgulandı. Başkanın kongre sürecinde üyelerden yeterli desteği alması halinde güç tazeleyerek yoluna devam etmesinin beklendiği, aksi durumda ise görevini devretme seçeneğinin gündeme gelebileceği belirtildi. Fenerbahçe'de hem mevcut futbolcular hem de transfer görüşmesi yapılan isimler bir sezon içinde ikinci seçimli genel kurul nedeniyle tedirginlik yaşadı ve konuyu Devin Özek'e sordu. Sadettin Saran, takımın seçimden zarar görmemesi ve transfer süreci etkilenmemesi için kongrenin sezonun son maçına göre planlanmasını istedi. Karar, futbolcular, görüşülen oyuncular ve teknik heyet tarafından olumlu karşılandı.